Yemek yemek istemeyebilir. Böyle zamanlarda bir rutin oturtmaya çalışın. Şu anki düzeniniz neyse, neredeyseniz, e, atıyorum ki şu saatte uyur, bu saatte uyanır, şu saatte yemeğini yer gibi. Çünkü rutin çocuğa kendini rahat hissettirir, e, güvende hissettirir, bir şeylerin belirli olması. Yani ben bu saatte uyuyorum, uyanıyorum, yemeğimi yiyorum, her şey karışık gelmez ona. Ee, bir şey yemek istemezse işte hadi gel azıcık hiç olmazsa ekmek yiyelim. Hadi azıcık şundan yiyelim birlikte. Siz de eşlik edin. Ee, uykun yok mu? Uyumak istemiyor musun? Hadi gel beraber biraz gözlerimizi dinlendirelim. Hem bu sürede siz de biraz soluklanır, dinlenirsiniz. Belki biraz uyursunuz. Ee, bu dediğim gibi rutin iyi gelir ama onlarda da elbette her şey e, eskisi gibi devam etmeyecek. Bir dönem böyle bir onlar da stres tepkisi gösterecekler. E, bu normal ama eğer baktınız ki üç ay geçti hala bir gelişme görmüyorsunuz yemeğinde, uykusunda, mutlaka işte de, e, hastanelere, çocuk psikiyatrisine, çocuk psikoloğuna ya da belediyelere mutlaka başvurmaya çalışın.